Toparlanın, gelin kendinize bakayım. Konuyu
Hadi.
Hadi okey.
değiştireceğim.
Ne güzel bir şey geç böyle
Hadi değiştir.
Aa, Ego Reis.
hararetlenin. Kim?
Yürüyen ego Can Yaman.
Yaman.
Aman aman ne yaman.
Can Yaman.
Hadi bakalım.
Şimdi Can Yaman sosyal medyada bir takipçisine, ama İtalyan bir takipçisine, artık biliyorsunuz ki İtalyanların starı o.
Hay Allah. Tabii.
Sosyal medyada bir cevap vermiş. Verdiği cevapla gündemde. Yürüyen Ego Bey nasıl bir cevap vermiş? Biz nasıl bir cevap vereceğiz? Biz izleyelim.
Can Yaman'ın son hareketi hayranlarının tepkisini çekti. Türkiye'yi terk edip İtalya'da yaşayan Can Yaman, egosunu nasıl konuşturdu?
Yüzde doksan beşi kadın zaten. Yüzde doksan beşi kadın zaten.
Hayranlarına burun mu kıvırıyor?
Yüzde doksan beşi kadın zaten. Yüzde doksan beşi kadın zaten.
Erkenci Kuş, Bay Yanlış gibi dizilerle adını duyuran Can Yaman, asıl şöhretine kadın oyuncular hakkında yaptığı libido açıklamasıyla kavuşmuştu.
Ya hayatta baktığım bir yer var ve o kadınlarla ilgili özellikle benim için çok önemli. O kadına şiddetin ya da işte o kadının yerildiği hiçbir işin içinde olmak istemiyorum.
Ardından yabancı bir kadına söylediği ve akıllara kazınan arka odaya geçelim mi sözleri de Yaman'ın büyük bir antipati kazanmasına zemin hazırlamıştı. Türkiye'de tutunamayan Yaman yoluna İtalya'da devam ederken bir ara Türkiye'ye dönmüş fakat magazin basınına yaptığı davranışlarla da tepki toplamıştı.
Hiç gerek yoktu bunlara. Burası İstanbul, Roma değil ama yani. Çok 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 terbiyesizce hareketler bunlar. Bırakın abi, bırakın ya.
Can'ın canı mı sıkılıyor?
İtalya'da da aynı şeyi söylediler. Napoli'de ben dışarı çıkmak istediğimde kamu düzeni açısından e, tehlikeli, sizi koruyamayız, emin misiniz, aralarına girmek istediğine emin misiniz falan, eminim dedim yani. Bir sıkıntı yok. Yani yüzde doksan beşi kadın zaten.
Popülerliği günden güne artan ünlü oyuncunun doğal olarak her hareketi mercek altında desek yeri.
E bununla ilgili ne cevap verebilirim ki ben? Benim dizilerim İspanya'ya satıldı, bilmiyorum. Kıvanç Bey'in, Kıvanç abinin dizileri İspanya'ya satıldı mı? Bir araştırmak, bakmak lazım yani. Satıldı, satıldıysa o da öyle olur da diye düşünüyorum. Ama satılmadıysa yapacak bir şey yok.
Hem sosyal medya paylaşımları hem de açıklamaları çok konuşulan ünlü oyuncu bu sefer de takipçisine verdiği cevapla gündeme geldi. Sizin gibi hayranlarım anlamalı ki benim gibi uluslararası bir aktör diğerleri gibi düşük maaşlı diziler yapmaz diyen Can Yaman'ın ego seviyesi sosyal medya kullanıcılarını dumura uğrattı. Can Yaman'ın bu cevabı sonrası bizler gibi sosyal medya kullanıcıları da neye uğradığını şaşırdı. İşte o yorumlardan birkaç tanesi. Bu da İtalya'da üç beş hayranı var diye kendini uluslararası aktör sanıyor. Kendini Brad Pitt belledi bu iyice. Aynen çok başarılı bir aktördür kendisi. Nereden geldiğini unutmamalı insan. Bay Libido, Bay Yanlış, Bay Ego. Bir hayrana arka odaya geçelim mi diyen birinden ne bekliyorsunuz ki?
Şimdi son söz Söylemezsem Olmaz'ın başarılı yorumcularında.
Yahu adam öyle yürüyen bir ego ki tamam gittin İtalya'da pizza yemiyorum ben burada. Burada bazı başarılara imza atmaya geldim açıklamaları yapıyorsun da abe Yaman. Bir kendini bir sal da bir şu böyle itici itici egosal egosal büyük büyük konuşmaları bırak, biz seni övelim. Bırak bir Türk vatandaşı olarak burada seni biz yaptık. Burada seni biz büyüttük. Senin İtalyalarda gidip de oralarda başrol oynamalarına sebebiyet veren acaba geçmişine bakıp özünü bir görsene. Bir sen kendi özüne sahip çıksana. Seni bu kadar ego sahibi yapan halka sen gidip de yani bu tavır bu tarz bırak seni biz övelim yahu.
Ama biz de hiç övmedik yani.
Bir, bir, gurur, bir gurur duyalım yahu. Diyelim ki bizden çıkmış İtalya'da başrol oynayan.
Ama kızım hiç övülmedi çocuk ya.
Hande hiç övülmediği için olabilir mi acaba?
Adam da haklı ya.
İtalya'da bunu şimdi böyle ayyuka çıkartıyorlar ya. Ve buraya geldiği zaman sen kimsin mi diyoruz ya. Acaba olabilir mi? Artık katılıyorum yani burada.
E tabii yani adamı daha bir kere doğru düzgün güzel bir şey olarak vermedik ya.
Ama kendi
Vermedik.
Yani hiç.
tavır tarzından dolayı şimdi muhabirlerle arasındaki iletişimi çok iyi biliyoruz. Bu muhabirlere davranışları o yani <clears throat> tamam mı?
Evet biliyoruz. Çok kaba.
Şimdi bakın tavır tarz meselesi bambaşka bir şeydir.
Kesinlikle.
Kendinizin bir yarası olabilir. Bu yarayı dillendirme şekliniz, o tavır ve tarzınız çok önemli. Burada yani ben Kıvanç abi diyor, Kıvanç abi gibi diyor. Ya sen Kıvanç abinin o sarı kılının yani bir tane teli olabilir misin
Orada nasıl giydiriyor?
Ay
Allah aşkına ya?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Allah'ım.
E, matematik olarak Kıvanç abisini geçti.
Pardon?
Ta geçti, kusura bakma.
Müm, namümkün.
Bu şu anda worldwide, yani dünya olarak artık şu anda dünya, yeni dünya.
Namümkün, kabul etmiyorum. Hangi dünya? Hangi? İtalyan pizzası.
<laughs> İtalya.
Orada işte kadınlar au bao diye peşinden anca bağırınıyorlar.
O nasıl cevap veriyor?
Bu.
Geç arka odaya göstereyim.
Geç arkaya. Aa, sizin hak ettiğiniz tarzıyla konuşuyor aslında. <laughs> Ama geri dönme, orada kal.
Bazen böyle konuşmakta fayda var bu arada. Çünkü herkese iyi olmak maalesef yaramıyor. Ama şimdi ben şurada bir ifadesi var ya demin diyor. Ben diğer oyuncular gibi e, düşük bütçeli bir oyuncu değilim. Çok iyi bir oyuncuyum ve öyle her dizide oynamam diyor. Şimdi ben çok oyuncudan anlar mıyım? Anlamam. Ama anladığımı da düşünüyorum. İyi oyuncudan yani Gökçe Bahadır ile Serenay arasındaki farkı veya Serenay Sarıkaya ile Demet Özdemir arasındaki farkı kıyaslayabiliyorum. Can Yaman bence çok iyi bir oyuncu değil. Komedi yaz komedi böyle dan...
Evet, romantik komedi. Hani oyunculuk gerektirmeyen tatlı tatlı.
Ben görmedim bir karakter oyunculuğu yaptığını. Ben görmedim bir mafya dizisi.
Ama zaten öyle bir oyunculuk rolü gelmedi ona.
Gel, gelsin.
Ama, ama
İşte
Niye Kıvanç Tatlıtuğ'a
gelsin.
hayır ama bu yeni başladığı bir...
geliyor? Hayır, yeni başladığı ne?
Aralarında yaş farkı var. Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Kaç yaşında?
Senelerden beri Can Yaman da burada.
Haksızlık yapıyorsunuz Can Yaman'a.
Bir kere Kıvanç Tatlıtuğ diline dolaması.
Arto'yu linçlediniz, Arto İtalya'ya gidiyor. Haberiniz olsun.
Ben İtalya'ya gitmiyorum da.
İtalya'da magazin yapacak.
Bak şimdiden Can Yaman'a destek.
İtalya'da bari iştiyse belki beni el üstünde taşırlar hayatım.
Bir kere herkes haddini bilecek.
Yani
Kiminle ilgili konuşuyorsan bir yerini bileceksin.
Kesinlikle.
Kıvanç abi derken, ona laf atarken sen ilk önce onun Kıvanç Tatlıtuğ ya.
Bir geldi basamakları bir çık sen de. Aynen ondan sonra.
Onun rol aldığı dizilerde kaç karakterini birden izledik Kıvanç Tatlıtuğ'un?
Çok. Çok karakter gördük.
Senin kaç karakterini izledik Can Yaman?
Görmedik. Ya ben bir Demet Özdemir ile diziyi hatırlıyorum.
Romantik komedi.
Başka hatırladığınız var mı sizin?
Kıvanç Tatlıtuğ kaç yaşında?
kırk, kırk.
Koy Arto'yu, Arto da romantik komedi yapar.
Geçen sene kırk, kırk bir.
Evet, hem de çok iyi yaparım.
Evet, çok iyi yapar.
Bence var ya.
Aslında ben kötü rolleri çok iyi yaparım ya. Bana ne olur kötü bir kötü bir rol verin.
Kesinlikle.
Zaten devamlı kötü bir rol biçiyorsunuz ya bana. Hadi rahatlayın ya. Rahatlayın. Rahatlayın.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya söyle bakayım.
Peki ben size çok başka bir yere parmak basmanızı istiyorum. Can Yaman'ın bu, bu kadar yakışıklı, bu kadar kadınlar peşindeyken neden Can, Can Yaman'ın bir sevgilisi olduğunu görmüyoruz?
Vardı.
Var var oluyor.
İtalyan Diletta Leotta vardı.
Onu da onu da Alman
Dialetto.
Spor spikeri.
kaleciye kaçırdı.
Spor
<laughs>
Arkadaşlar o da biliyorsunuz P R aşkı ortaya çıktı son dönemlerde.
spikeri. E ne her neyse.
Ama hayatım siz de herkesin cinsel yönelimini bayağı bir dansöz yaptınız yani.
Yok yok bir şey söyleyeceğim.
Hiç kimse erkek kalmadı artık yani sayenizde
Bu arada kalmamış
Kaldı mı?
ülkede.
olabilir.
Kaldı mı?
<laughs> Yani.
Safları sıkı tutun, kalmamış olabilir.
Kaldı mı peki? Ben şu an bütün e, takipçilerimle, kendi kuzenlerim, kendi kardeşlerimle olmak üzere
Kendi kuzenlerini de mi artık neyi bulamıyor?
bulamıyorlar. Adam bulamıyorlar.
Yani saf, sek erkek bulamıyorlar.
Saf. Evet böyle.
Siz bence iyice kafayı yediniz <laughs> yemin ederim. Bunlar efendim hayır. Sonra da bir şey deyince benim üstüme yürüyorsunuz. Ha, anladınız değil mi ne diyeceğimi?
Doğruları söylüyoruz.
Şimdi Can Yaman'ın, bana bak.
Adam yok, adam. Sokakta adam yok.
Can Yaman'ın geçmişte Türk dizilerinde rol alırken, onu burada Can Yaman yaparken ki serüveninde Bestem Su'yla birlikteydi. Onunla uzun bir birlikteliği vardı.
Tabii canım.
Sonra Demet Özdemir'le Erkenci Kuş'ta rol alırken orada bir aşk yaşadılar iddiaları yine. Burada rol aldığı dizilerdeki başrol oyuncularıyla bazı aşk haberleri çıktı.
Can Yaman bu arada otuz dört yaşında. Kıvanç kırk ve üstünde.
Ha, ne var?
Hayır hayır. Bu arada zaten Can Yaman en az iki yıldır, iki buçuk yıldır yani yaklaşık otuz üçlerinde otuz dörtlerinde olmadan İtalya'ya zaten gitti hı hı. ve Dünya Ligi'ne geçti.
Bak bak.
Ama tabii bizim istediğimiz gerçekten bir dünya starı olması.
Yok.
Kim olursa olsun.
Arkadaşlar ben bilmiyorum tabii ki ben baktığım zaman Can Yaman'da dünya starı ışığı görmüyorum. Görmüyorum yani.
Olamaz.
Olamaz. Onda kumaş yok. O kumaş yok.
Kıvanç Tatlıtuğ'un kılı da olamaz. Bak şimdi yaptığı açıklamaya bak.
Yok kumaş yok.
Bak alın bu açıklamayı da hadi değerlendirin. Bana akıl fikir verecek, beni eleştirecek konumda bile değilsiniz. Çünkü daha önce denenmemiş, denenmeye cesaret edilmemiş şeyleri deniyorum. Pizza yiyip turist gibi takılmaya gelmedim buraya. İşime bakıyorum diyor.
Evet, çok güzel söylemiş.
Hadi, hadi size bir Türkçe paylaşım daha. Bugün iyi günümdeyim.
diye açıklama yapıyor. Tamam bak diyoruz ki bırak.
Aleyna Tilki gitti üç ayda Los Angeles'a Amerikan starı olmaya.
Arto, Yamancım, Cancım, yürüyen ego.
Yani.
Kendini sal, bırak. Biz burada senin İtalya'da göstermiş olduğun başarını öveceğiz. Vallahi söz öveceğiz. Sen kendini başkalarıyla, senden büyüklerle, senden daha iyilerle falan karşılaştırıp da böyle yürüyen ego şeklinde nam salarsan itici olursun.
Tamam. Senin bu konuşmandan o keyif alıyor biliyorsun değil mi?
Tavır, tarz, mesela alsın. Yazsın bana bir Türkçe paylaşımda senden bekliyorum. Acil reklama gidiyorum. Ego Bey Can Yaman'la ben kapatmak istiyorum çünkü söyleyeceklerimi daha söyleyemedim. <laughs> Bak ama söyleme bakar mısın? Hı hı. Sosyal medyasında İtalyan bir takipçisinin yazmış olduğuna cevap veriyor.
Hep öyle.
İtalyan takipçisi ne diyor biliyor musunuz? Yeni dizinle meşhur olursan seni yıldızlarla dansa çağırırlar. Yani orada demek istiyor ki sen daha meşhur değilsin İtalya'da ama bu şu anda kabul ettiğin diziyle eğer meşhur olursan artık diyor yıldızlarla dansa seni davet ederler. Can Yaman da koşa koşa gidip diyor ki alınmış, ben zaten meşhurum demeyi ispatlamak istiyor. Diyor ki zaten davet ediyorlar. Sizin gibi hayranlarım anlamalı ki benim gibi uluslararası bir aktör diğerleri gibi düşük maaşlı diziler yapmaz.
Çok çirkin.
Ya siz nasıl bir
Oo.
Çok çirkin.
gazmansınız ya? Okuma şekline bak. Siz Can Yaman'ın tırnağı etmezsiniz, kıskanın. Adam şu anda İtalya'da dünyanın en büyük firmalarıyla, dünyanın en büyük araba firmaları, dünyanın en büyük iç çamaşırı giyim firmalarıyla milyonlar euroluk anlaşmalar yapıyor.
Evet. Kesinlikle. Maşallah. Süper. Ne kadar güzel.
Bir kere gurur duyduk mu?
Muhteşem. Gurur duymak istiyorum.
İşte artık ama adam overdose olmuş.
Kendisini bırakırsa, kendisini bırakır ama bak alt metni alın.
Adam artık iyice kafayı yedi ya.
Hani sen diyor ki bak İtalyan bir İtalyan bak İtalyan takipçisi yeni dizinle meşhur olursan adam alınmış, ben meşhurum diyor zaten burada diyor.
Nerede dedi onu? Bakayım. Bak, e,
Beni zaten davet ediyorlar diyor.
Hande'cim yarası olan gocunur, sen kendine eminsen zaten hiç.
peki bir de böyle oku, bir de böyle. Yaman da bu yoruma. Zaten davet ediyorlar. Sizin gibi hayranlarım anlamalı ki benim e, uluslararası bir aktörüm bedelle, yani bir bedel öderler.
Hı hı. Tamam. Bak. Hı hı. Arto'yu kapatabilir miyiz?
Yani demek ki Can Yaman bir numara.
Arto kapanıyorsun.
Can Yaman'dan başka aman aman Can Yaman.
Arto kapanıyor.